Video çekim tarihi 15 Mayıs 2022. Video çekim saati saat 12.00. Hemen Maden Alparslan Sokak'ta, yani Kumsal mevkiinde bir villanın videosunu çekiyorum bugün. Havuzlu bir villa, 750 metrekare arsası var. Net tapu alanı yani. Villa içi dışı her yeri sıfırdır. Burası en üst katı teras alanı. Evet, havuz alanımız böyle. Bakın. Evin giriş yeri Alparslan Sokak'tan burası. Alparslan Sokak, orayı da detaylı göstereceğim. Ev deniz manzaralıdır. Bakın hemen Dragos'a bakıyor. Hava biraz da bugün puslu olduğu için deniz çok belli olmuyor. Telefonla çekiyorum videoyu çünkü. Önümüzdeki sokak ise Panjur Sokağı diye geçiyor. Hemen Havra var ilerisinde. Hemen şurada Kumsal Camii var. Hemen orası da deniz. Yani şu binanın önü deniz. Aslında denize yürüyerek evimiz 5 dakika bile değil. Yani denize hemen çok kısa bir mesafede. Yani 150 metre var ya da yok denize yürüme mesafesi. Şöyle bahçemizde yine bir şey var böyle. Çardak tarzı ama büyük bir çardak alanı bakın. Yani içeride 20 kişi çok rahat yemek yer, barbekü yapılabilir. Kış bahçesi gibi. Hemen arkasında da böyle bir sera alanı gibi bir yer var. Böyle. Havuzu da gördüğünüz gibi büyük. Bayağı büyük bir havuz. Öyle küçük bir havuz değil. Tam yüzme havuzu yani. Serinleme havuzu vardır bir de. Bu onlardan değil. Direkt yüzme havuzu. Evin çok güzel bir manzarası var. Ve adanın en iyi konumunda, en iyi yerinde. Yani yokuş yok, bir şey yok. Şimdi evin içini anlatacağım size. Şöyle. Bakın. Burası salonu hemen. Aslında bu deniz manzarası salondan da görünüyor ama hava puslu olduğu için çok belli olmuyor. Bakın. Böyle salonu da çok geniştir yani. Bu üçüncü katı. Üçüncü katı salon olarak kullanıyorlar. Bir de bahçe katını salon olarak kullanıyorlar komple. Bugün aslında deniz görünmüyor. Hava puslu sisli gibi olduğu için. Bakın hemen salon tarafında bir salon WC'si var. Tuvaleti. Hemen salon tarafında bir büyük mutfak var. Geniş bir mutfak. Yani burada evin içinde eşyalar var. Kusura bakmayın, böyle duruyor. Kış modunda çünkü ev şu anda. Yazın kullanılıyor, kışın kullanılmıyor. Şöyle görüyorsunuz mutfağın ne kadar geniş, ne kadar büyük olduğunu. Bu mutfak cadde tarafına doğru bakıyor. Yani evin giriş tarafına doğru. Şimdi caddeyi de göstereceğim. Evin 3 adet balkonu var büyük.
Burası da cadde tarafına doğru bakan balkon. Sabahleyin burada kahvaltı yapılabilir. Öğleden sonra da diğer tarafta yemek yenilebilir. Bakın burası Alparslan Sokağı diye geçer. Sokak çok tatlı, çok nezih bir sokak. Hemen evimizin girişi burası. Bakın böyle. Şuraya isterseniz akülü aracınızı, elektrikli araçlarınızı park edebiliyorsunuz. Sizin özel yeriniz. Bahçe alanınız böyle zaten. Bakın çok büyük bir bahçesi var. Yani 750 metrekare arsalı ama tam kullanıyorsunuz siz bu arsayı. Düz arazi, öyle yokuşlu engebeli değil. Adada 1,5 dönümlük yalı alıyorsunuz mesela. Yani 1,5 dönümün 300-400 metrekaresini ancak kullanabiliyorsunuz. Çünkü bazı yerler ölü nokta oluyor. Yokuşlu oluyor, engebeli oluyor. Bu yalı daha düz bir arazi. Yani bu bir müstakil villanın arası daha düz. Evet, şimdi evin içine geçiyorum. Burası mutfak alanıydı, söylemiştim size. Güneşin batışı ise, onu da anlatayım, doğuşunu, batışını. Evimiz hemen kuzeye bakıyor, bu evin ön yüzü. Yani Panjur Sokağa doğru, kuzey tarafına doğru bakıyor. Güneş oradan doğuyor. Bakın şu anda böyle tepemizde tam. Güneş oradan doğuyor. Evin hemen bu tarafından batıyor. Arkasına doğru batıyor. O yüzden yani sabahleyin burada kahvaltı değil, diğer tarafta kahvaltı. Öğleden sonra saat 2'den sonra da burada çok rahat öğlen yemeği, akşam yemeği yiyebilirsiniz. Ayrıca evin içinde hiçbir masraf yok. A'dan Z'ye yapılı. Bir de kaliteli işçilik, kaliteli malzeme kullanılmış. Doğalgazı, kliması, her şeysi mevcut. A'dan Z'ye yapılı evin içi. Siz sadece ceketinizi alıp gelin, eşyanızı alıp gelip oturun, yerleşin. Odalar böyle. Evin toplamda 8 odası bulunmakta. 2 tane de salonu bulunmakta. Yani evin 8 artı 2 bu evin şeysi. Onun dışında balkon 3 adet. Mutfağımız ise 2 adet bulunmakta. 2 adet mutfak bulunmakta evin içinde. Böyle bunun gibi de yani 2 tane hatta 3 tane büyük holümüz var yani bunun gibi. Burası gibi böyle. Holümüz var. Burası binanın asıl ana girişi. Birazdan burayı da detaylara şey yapacağım, koyacağım. Evin içindekiler ise 2 tane var. Bir burası, bir de çatı arası. Çatı arası çok büyük, çok geniş. Yani çok kullanışlı bir yer. Her şey koyulabilir. Yani komple bir ev eşyası bile sığdırabilirsiniz o çatı arasına. Yani o kadar kullanışlı yapılmış. Bakın odalar böyle hep.
Burada bir çamaşır odası var. Böyle. Burası var böyle bir oda. Bunların hepsi bahçeye doğru bakıyor, havuza doğru bakıyor bu odaların çoğu. Bu katta, orta katta salon yok mesela. Orta kat sadece oda ve tuvalet, çamaşır odasından oluşmakta. Burada üçüncü katla bahçe katı, yani birinci kat salonlu, mutfaklı. Bakın en keyifli yerlerinden birine yine geliyoruz. Bahçe katı. Müthiş keyifli. Tam bir villa havası yani. Adalarda villa alıyorsunuz ama yine de bu kadar düz arazi, bu kadar keyifli olanını bulmanız zor. Bakın burada yine bir mutfağı var. Yani hiçbir masraftan kaçınılmamış evde. Her şey A'dan Z'ye sıfırlanmış, yeni baştan yapılmış. Kaliteli bir işçilik var. Doğalgazı bakın orada, kliması orada. Bu klimadan binada çok var. Yani ben sayamadım artık. Her yerine koymuşlar klima. Yani evin brüt net alanı 360 metrekare. Yani bu evde 360 metrekare brüt alan bulunmakta. Net ise net. Yani ölü alanları çıkarttığımızda net kullanılır alanlar ise burada 290 metrekare. Bu bahçe katı olan birinci kat. Bakın böyle bir odası var. Yine bahçeye bakıyor. Burada bir banyo var. Burada bir odamız daha var. Burada yine bir odamız daha var. Burası da direkt bahçeye bakıyor. Yani öyle yer altına falan değil, onu söyleyeyim. Öyle rutubet mutubet almıyor. Direkt yerin üstünde. Yani penceresinden belli zaten. Yani bahçe katları genelde arkaları gömülü olur. Bunun gömülü değil. Bu bayağı bir kaliteli yapılmış. Her şeyi düşünülmüş. Montalaması yapılmış. Boyası, badanası, hiçbir sıkıntı yok. Mutfak, banyo, her şey birinci sınıf malzemeden. Ebeveyn banyolu bu oda zaten. Yine kliması burada da var. Her yerde olduğu gibi. Şimdi bahçeye çıkıyorum. Bahçeyi daha detaylı anlatacağım. Asıl güzel yerlerinden birine şimdilik gelmiş olacağız.
Şimdi burası bahçesi. Havuz başına iniyor. Direkt havuz başına çıkıyorsunuz. Bu bahçe katından çıkarken. Evin arazisi düz olduğu için yani 750 metrekareden daha fazlaymış gibi geliyor insana. Çünkü o düz kullanılır her tarafını kullandığı için insanlar şu an yani kullanışlı olduğu için daha çok göze büyük geliyor. Bakın ne kadar büyük bir arazi şu anda. Mesela 1,5 dönümlük biz yalıya gidiyoruz ya da 2 dönümlük yalıya bu kadar büyük durmuyor. Niye? Çünkü yalı parça pinçik. Ölü noktası çok. Yani kullanışsız arazisi var. Uçurum kenarı oluyor yalılar genelde. Siz o aşağı doğru giden uçurumlu yerleri de arsasından sayılıyor. O yüzden yani 2 dönümlük yalıya gidiyorsunuz. Yani 350-400 metrekare arsa satın alıyorsunuz. Tapuda 2 dönüm yazıyor ama çünkü uçurumlu, kullanışsız. Ama buranın arazisi ise dümdüz ya. Yani adada ender bulunabilecek bir şey. Havuzu da çok geniş. Öyle küçük bir havuz değil yani. Derin de 2.2 metre derinliği yani. Bu fazlasıyla yeter. Bakın evimiz bu. Bahçe katı bura. Ara kat bura. Bu da üçüncü kat. Mutfak, teras, balkon, salon olan yer. Burada da mutfak, salon var. Bakın arazinin büyüklüğüne bakın. İşte dediğim gibi o çardaklı gibi alan, onu da şimdi göstereceğim size. Arazinin şu güzelliğine bakın. Yani burada çocuklar her tarafını kullanır, oynayabilir. Misafirleriniz geldiğinizde çok geniş bir alanda ağırlayabilirsiniz. Bu havuz başı evi, havuz evi diyorlar buna genelde. Çardak da demiyorlar. Anahtarı yukarıda kaldı. Yani şurada arkada içeride bir odası daha var. Onu şimdi çekemiyorum. Anahtar yanımda değil. Kusura bakmayın. Ama çok geniş bir yer. Burada 20 kişi çok rahat yemek yiyebilir. Onu söyleyeyim size öncelikle. Bakın burası da böyle. Buraya isterseniz bitki ekin, çiçek ekin, meyve ekin. Burası da Panjur Sokak. Hemen. Şimdi arazimizin Panjur Sokak'tan girişi yok. Onu da göstereyim bakın. Burada başka bir arazinin parseli var. Buraya kadar. Bizim yani hiçbir şekilde Panjur Sokağı bir cephemiz yok. Sadece Panjur Sokağı böyle 3 metrelik bir aramızda arazisi olan bir ev var. Parsel var. Panjur Sokak. Hemen bu binanın arkası zaten deniz. Denize gidiyorsunuz orada. Yani ev o kadar denize yakın bir yerde.
Mükemmel bir bahçeye sahip. Havuzu, mavuzu, her şeyi süper. Bir de bu ev her sene tadilat görüyor. Yani bu insanlar gelip konaklamıyor ama paradan da kaçmıyor. Her sene boyasını, badasını, badanasını yaptırıyorlar. Doğalgazlarını tamir ettiriyorlar. Varsa bir aksaklığı, elektriği, suyu, tesisatını komple yeniliyorlar her sene. Yani adamlar paradan kaçmıyor. Bakıyorlar evlerine. Yani siz ev aldığınızda, bunu aldığınızda hiç masrafınız yok. Sıfır bir yere geçiyorsunuz. Bakın teras alanı açılır kapanır. Elektrikli tente bile yapmışlar. Zaten doğalgazını söyledim, klimasını söyledim. Banyo, mutfak sıfır. Hiçbir masraf yok. Direkt kullanıma hazır. Bakın bahçesi ne kadar güzel. Arazi düz. Vallahi çekerken yorulmuyorum bile. Normalde çok yoruluruz biz böyle bir yalımalı resime gittiğimizde. Çünkü in çık in çık. Burada öyle in çık yok. Evet, evimizin hemen girişi ana caddeden. Oraya da çıkacağım. Caddeyi de size tanıtacağım şimdilik. Arazinin büyüklüğünü görüyorsunuz. 750 metrekare arsamız var. Bina taban oturumu ise 135 metrekare. İç kullanım net alanı ise 290 metrekare. 360 metrekare ise brüt alanı. Evet, burası caddeden giriş tarafı. Bakın evinize geldiğinizde aracınızı da buraya park edebiliyorsunuz. Kendi özel alanınız. Villanın güzelliğine bakın. Sıfır bir de yani, hiçbir masrafı yok bakın. Ahşapları bile sıfır, gıcır gıcır. Boyası bile yani kusursuz. Altyapı süper. Fiber internet altyapı hizmeti var evin içinde. <clears throat> Fiber altyapısı var yani evin. Yani 50 megabit ve üzerinde internet alabiliyorsunuz burada.
Bakın burası Panjur Sokak. Yani buradan iskeleye yürüyerek 5 dakika 10 dakika arası bir şey sürer. Yokuş yok yani, onu söyleyeyim. Düz ayak yani. Otobüs, taksi hepsi buradan geçiyor. Zaten otobüse de gerek yok buraya gelmeniz. 5 dakikalık yol. Bakın evimiz böyle. Altta da bir katı var o bahçe tarafından. Aşağı doğru böyle yokuş gibi düşünün. O yüzden kot farkından aşağıda bir dairesi var. Arazisi dümdüz. Hiçbir çıkıntı yok. Burası hani en üst kattaki mutfak tarafı size çektiğim. O mutfağın gölge tarafı, hani sabah kahvaltı yapabilirsiniz demiştim. Böyle Panjur Sokak. Evin krediye de uygun. Hiçbir tapuda problemi yok. Her şeysi yasal. Sokağımız böyle.